Ey saadet yolcusu! Kalbin kötü düşüncelerden korunması ve ıslah edilmesi lazım. O korunması gereken uzuvların en tehlikelisi, aynı zamanda ıslahı en zor olanı. Kalp ve korunması konusunu beş esası açıklayarak inceleyelim. Birinci esas şudur. Allah buyurur. Allah gözlerin hain bakışını ve kalplerin gizleyeceği her şeyi bilir. Allah kalpte olanları bilir. Allah kalplerin iç yüzünü hakkıyla bilir. Allah'ın kulların kalbinden geçenlere tamamıyla vakıf olduğu Kur'an'da defalarca ifade edilmiştir. İnsan için onun bilmiş olması yeter. Dikkat et, kalbin neler yapıyor? Çünkü her hareketini kontrol altında bulunduran birisiyle alışveriş etmektesin. İkinci esas şudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Allah sizin yüzünüze, endamınıza bakmaz. Sadece kalbinize bakar. Buna göre kalp Allah'ın nazargahıdır. Hayret ki birçok kimseler bir kusur görülmesin diye insanların görebilecekleri yerini yıkarlar, temizlerler, süslerler ve Allah'ın nazargahı olan kalbi ihmal ederler. Bir defacık onu kirli düşüncelerden temizlemeyi akıllarına getirmiyorlar. Öyle ki mümkün olsa da insanlar görebilse ondan kaçarlar yahut onu yanlarından uzaklaştırırlar. Üçüncü esas şudur. Kalp bir ülkenin başkanı gibidir. Diğer uzuvlar onun tebaasıdır. Eğer baş durumunda olan kalp doğru yoldaysa, tebaa durumundaki diğer uzuvlar da doğru yoldadır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanda bir et parçası vardır ki o doğru olursa bütün vücut doğru olur. O kötü olursa bütün vücut kötü olur. Bu et parçası kalptir. Madem ki bütün azanın doğruluğu kalbe bağlı, o halde emek verip onu ıslah etmek gerek. Dördüncü esas şudur. Kalp içinde güzel pırlantaların bulunduğu bir hazinedir. Dünya ve ahiret saadetine vesile olan akıl, Allah yanında insanın değerli bir varlık olmasını sağlayan basiret, yapılan ibadetlerle ebedi hayatı kazandırabilmek için lazım olan niyet-i halisa, insanın diğer mahlukat içinde şerefini arttıran çeşitli ilimler ve daha nice faziletler, bu hazinede bulunan pırlantalar cümlesinden.
O halde böyle bir hazineyi kirden, pastan, hırsızlardan korumalı, üstelik onu çeşitli güzelliklerle süslemelisin. Böylece ona leke düşürmemiş, düşmandan korumuş olursun. Kibir, haset, merhametsizlik, cimrilik, bu gibi insani olmayan huylar kalbin düşmanıdır. Onu kirletirler, mahvederler. Bunların tersi olan alçak gönüllülük, merhamet, cömertlik gibi huylar da insan kalbinin süsleridir. Beşinci esas şudur. Ben kalbin halini düşündüm. Onda diğer azada bulunmayan beş hususiyet gördüm. Birinci hususiyet, düşman daima kalbe hücum halinde. Çünkü şeytan insanın kalbinde bulunmakta. Ona vesvese vermekte. Kalpte bir de doğruya çağırıcı melek olduğuna göre her an iki ayrı davetçi tarafından kapısı çalınıyor demektir. İkinci hususiyet, kalp çok meşgul bir aza. Çünkü insanı iyiliğe sevk eden akılla kötülüğe sevk eden hevai nefs orada çarpışmaktadır. O halde kalp daima savaşa sahne olan stratejik noktaların korunmasına da ehemmiyet verilmeli. Üçüncü hususiyet, kalp çeşitli belaların üşüştüğü bir yer. Yağmur damlaları kadar çok ve bir ok gibi tehlikeli fikirler gece gündüz oraya yağmaktadır. Sen bu tehlikeli fikirlerin kalbe üşüşmesine engel olamazsın. Kalp göze benzemez. Çünkü o iki göz kapağı arasında. İstenildiği zaman kapatılabilir. Dile de benzemez. Onun da dudaklar ve dişlerle hapsedilmesi mümkündür. Kalp ise daima tehlikeli fikirlerin hedefidir. Nefs hemen kalbe doğan bu fikirlere uyulmasını ister. İnsan çok kere bu isteğe mağlup olur, defedemez. Dördüncü hususiyet şudur. Kalbin manevi hastalıkları elle tutulup gözle görülmediğinden tedavisi güçtür. Uzun müddet üzerinde durarak terbiye etmek gerek. Beşinci hususiyet şudur. Kalp hızla halden hale döner. Öyle ki o, bu dönüşlerde ateşte kaynamakta olan bir tencerenin kapağından daha hareketli. Esasen kalp durmadan halden hale döndüğü için bu adı aldı. Fikirler insanı çeşitli tavırlara sokar. Kalp değişmekte ne kadar hızlıysa belaların onun üzerine yağması da o kadar hızlıdır. Kalbin doğru yoldan sapması çok büyük tehlike.
Bu sapışın başlangıcı kasvet ve Allah'tan başka şeylere bel bağlamak. Sonuysa Allah korusun imansızlıktır. Duymadın mı Allah Kur'an'da İblis hakkında ne buyuruyor? İblis dayatmış, kibirlenmiş, Hazreti Adem'e secde etmemişti. Zaten o kafirlerdendi. İblisin kalbinde kibir vardı. Bu kibir Hazreti Adem'e secde etmesini engelleyerek imansızlığa sebep oldu. Fakat o yere saplandı, hevasına uydu. Hevai nefs kişiyi meşhum günahlara sürükler. Onlar evvela indirilen ayetlere nasıl iman etmemişlerse biz kendilerinin kalplerini ve gözlerini ters çevirerek azgınlıkları içinde serseriyane bırakmış bulunuyoruz. Allah'ın has kulları kalbin doğru yoldan çıkmasından çok korkarlar. Onun Allah'tan başkasına meyletmesini önlemek için gayret sarf ederler. Allah bu kişiler hakkında şöyle buyurur. Onlar kalplerin ve gözlerin dehşetle döneceği günden korkarlar. Allah birbirimizi ibret alanlardan, tehlikeli fikirlerin zuhurunda doğruyu bulanlardan ve kalbini ıslah edenlerden eylesin.